Buyurun.
Okay, okay. Okay. All right. Ee, öncelikle... Uh, okay. Ee, teşekkür ederim. Ee, beni bu, bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Ee, yargı ekibine çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, Ali Bilgin, Beste, Batu, ekibiniz çok teşekkür ederim. Ee, Ali Balcı çok teşekkür ederim. Sonraki yönetmenimiz. Hafsa harikasın. Ee, yapımcımız Kerem Çatay, you're the man. Ee, öyle. Teşekkür ederim. Herkese çok sağ olun. Günfer.
Tebrik ediyoruz. Congratulations.
Alright. Aa. Aa. Teşekkür ederim beni bu ödüle aa, layık gören herkese teşekkür ederim. Genel sanat yönetmenimiz Yılmaz Erdoğan, you are man. Demet Akbağ, you are woman. Arif Güloğlu, you are sexy. Aa, Mahsun Kırmızıgül, we are all brothers. Aa, ve çok önemli kısa bir şey eklemek istiyorum. Aa, Süper. Sağ ol.